Dilenci değil, emekliyiz. İnsanca yaşamak biz emeklilerin de hakkıdır.
Tüm Emeklilerin Sendikası üyeleri, emeklilerin sorunlarının çözülmesi amacıyla basın açıklamasında bulundu. İsmet İnönü Caddesi'nde bir araya gelen üyeler, emeklilerin taleplerinin karşılanması için imza kampanyası başlattı.
Enflasyon yüzde yüz seksenlerin üzerinde seyrediyor. Temel gıda ve zorunlu ihtiyaçlarımızdaki fiyat artışları her gün yükselmeye devam ediyor. En düşük emekli aylığı hemen on bin liraya çıkarılmalıdır. Tüm emekliler birleşerek, mücadelemizi yükselterek hakkımız olanları mutlaka bir gün alacağız.
Sendika adına Şube Başkanı Nalan Karagöz açıklama yaptı.
Acil olarak taleplerimizin karşılanması için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden maaşlarımıza insanca yaşanacak bir şekilde ek zam yapılmasını, sağlık ve ilaç ihtiyaçlarımızın katkı payı kesilmeden karşılanmasını, yılda dört kez en az asgari ücret tutarında ek ödeme yapılmasını, emeklilerin sendikal haklarının yasal güvence altına alınmasını, intibak yasasının derhal çıkarılmasını, evde bakım hizmetlerinin yasal güvence altına alınarak düzenlenmesini, E Y T'lilerin aylık maaşlarının Ocak ayından başlamak üzere sorunlarının çözülerek bir an önce sonuçlandırılmasını istiyoruz.